Pekala ama sakın korkma, tamam mı? Yani açık fikirli olmaya çalış.
Çok mu garip? Acayip mi görünüyoruz? Bence otursan iyi olur. Pekala açıklayacağım. Yani işte cüceyiz. Önce bunu sindirmelisin sanırım.
Aa.
Ben Jeff ve bunlar da Carson, Steve, Jason ve... Ya üzgünüm, senin adını ben hep unutuyorum.
Şimebilak.
Şimebilak, evet. Her neyse. Uzun lafın kısası biz cüceler yeni bir kraliçe arıyoruz. Değil mi çocuklar?
Kraliçe, kraliçe, kraliçe.
Evet, ne diyorsun bakalım? Yani bize kutsal izdivaç yapar mısın? İzdivaç mıydı? İzdivaç, izdivaç.
Bakın, çok üzgünüm çocuklar. Çok tatlısınız ama ben bir insanım. Siz de cücesiniz. Garip olur değil mi? <laughs> Ay.
Seni anlıyoruz. Seni asla unutmayacağız Mabel. Çünkü seni esir alacağız.
Ha?
Merak etme Mabel. Seni o zombilerden kurtaracağım.
Yetişin dostlar.
Yettim Mabel.
Ne kadar kımıldarsan her şey o kadar garip bir hal alır. Dur. Ha, tamam, kolunu bırak Steve.
Küçük, bırak beni dedim sana. Ah!
Burada ne oluyor böyle bakayım? Ha.
Dipper, Norman bir sürü yer cücesine dönüştü ve hepsi de çok gıcık. Saçım, saçım.
Yer cücesi mi? Ha, amma sallamışım ha. Yer cüceleri ha? Esrarengiz kasaba ormanının küçük yaratıkları. Zayıflıkları bilinmiyor.
Hadi ama.
Bana bakın! Bırakın kardeşimi hemen!
Aa, <laughs> merhaba. Aa, biliyorsun bunlar hep bir yanlış anlaşılmadan ibaret. Yani baksana tehlikede falan değil. Alt tarafı kardeşin sonsuza dek birlikte yaşayacağımız kraliçemiz olmak.
Amma gıcıkmışsınız ya.
Hemen kardeşimi bırak yoksa görürsün.
Bizi durdurabileceğini mi sanıyorsun evlat? Neler yapabileceğimizi bilmiyorsun. Cücelerin korkunç güçleri vardır. Bence hiç bize bulaşma canım. Aa! Kraliçemiz kaçıyor, yakalayın. Hayır, hayır, hayır.
Kemerini bağla.
Yanlış yaratıklara çattın evlat. Yüce ormanın cüceleri toplaşın.
Acele et, bizi yakalayacaklar.
Dert etme, bacakları çok kısa. Enayiler ama küçükler.
Eyvah eyvah.
Pekala, takım çalışması arkadaşlar. Daha önce prova yapmıştık.
Gaza gaza.
Kraliçemizi geri getir.
Gittikçe yaklaşıyorlar.
Ne?
Aha!
Bu çok kötü oldu.
Seni kurtaracağım Dipper.
Sağ ol Mabel.
Lafı olmaz. Dikkat et!
Aa! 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 Ah! Geri bas dostum. Ah!